Herkese merhaba. Diyelim ki dünyayı değiştirecek harika bir fikriniz var. Peki bu fikri hayata geçirmek için o gereken finansal gücü nasıl bulacaksınız? İşte bugün sivil toplum kuruluşlarının adeta yaşam damarı olan bu konunun tam da kalbine iniyoruz. O zaman en temelden başlayalım. Harika fikirler dünyayı nasıl değiştirir? Yani bir fikrin sadece parlak olması tek başına yeterli mi sizce? Cevap aslında hem çok basit hem de acayip güçlü. Bağlantılar kurarak ve destek bularak. İşte bu da bizi kaynak geliştirmenin aslında temelde bir ilişki kurma sanatı olduğu gerçeğine getiriyor. Gelin bu sanatı biraz daha yakından inceleyelim. Çünkü kaynak geliştirmek, inanın sadece yapılacaklar listesine bir tik atmak değil, bir vizyonu hayata geçirmek demek. En başta şunu bir netleştirelim. Bu işin tek bir sihirli formülü falan yok. Her kuruluşun yapısı, hedefleri, hitap ettiği kitle apayrı. Bu yüzden asıl mesele kendi misyonunuza en uygun yöntemleri bir araya getiren o doğru karışımı bulabilmekte. Şimdi yolculuğumuza en temel ama belki de en güçlü yöntemle başlıyoruz. Doğrudan bağlantının gücü. Yani o dijital dünyanın ötesindeki samimi insani dokunuşla. İngilizce'de face to face diyorlar buna. Adından da anlaşıldığı gibi potansiyel bir bağışçıyla birebir, yüz yüze iletişim kuruyorsunuz. Ama sakın yanlış anlaşılmasın, bu sadece gelin bize para verin demek değil. Bu bir farkındalık yaratma, bir hikaye anlatma ve en önemlisi bir bağ kurma süreci. Peki süreç nasıl işliyor? Genelde üç basit ama acayip kritik adımı var. Önce profesyonel bir yaklaşımla karşı tarafa güven veriyorsunuz. Sonra misyonunuzu ve o anki ihtiyacınızı net bir şekilde açıklıyorsunuz ve en sonunda da sohbetin doğal akışında destek talep ediyorsunuz. Peki bu yöntemi bu kadar etkili kılan ne? Cevap tam olarak burada. Güven. Yüz yüze kurduğunuz o samimi etkileşimde karşınızdaki kişinin aklındaki bütün soruları anında cevaplayabilirsiniz. İşte o güven bağı, hani tek seferlik bir yardımı yıllarca sürecek bir desteğe dönüştüren sihirli malzeme var ya, işte tam olarak o. Tamam, yüz yüze iletişim cepte. Harika bir başlangıç. Ama tabii ki hepsi bu değil. Şimdi gelin bu temelin üzerine çıkıp araç kutumuzu biraz daha dolduralım. Ve kullanabileceğimiz o kadar çok kanal var ki, İnternet sitelerinden yapılan online bağışlar, acil durumlarda hayat kurtaran o S M S'ler, şirketlerden gelen kurumsal destekler, insanları bir araya getiren güzel etkinlikler, düzenli bağış programları ve hepimizin bildiği o küçük ama anlamlı bağış kutuları.
Ama tüm bu yöntemlerin içinde öyle bir tanesi var ki sürdürülebilirliğin anahtarı resmen o. Düzenli bağışlar. Çünkü küçük de olsa düzenli ve tutarlı bir şekilde gelen destek, bir S T K'nın sürekli yangın söndürmek yerine geleceğe yönelik sağlam, uzun vadeli planlar yapabilmesini sağlıyor. İşte bu en stratejik hedeflerden biri olmalı. Temelleri ve araçları anladık. Şimdi vites yükseltme zamanı. Artık sadece para toplamaktan çıkıp çok daha sofistike, çok daha etkili stratejilere doğru o büyük sıçrayışı yapıyoruz. Bu karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. Bakın, bir yanda ne var? Lütfen bize para verin. Çok genel ama diğer yanda bu okulu inşa etmemize yardım edin. Bakın, bu bir hikaye, bu bir hedef, bu somut bir çağrı. İşte o stratejik sıçrayış tam da bu zihniyet değişiminde yatıyor. Peki proje bazlı yaklaşım neden bu kadar iyi işliyor? Çünkü birincisi, bağışçıya somut bir hedef sunuyorsunuz. Yani parasıyla ne yapıldığını net olarak görüyor. Bu şeffaflık doğal olarak daha büyük katkılar için bir motivasyon yaratıyor. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Proje bittiğinde senin desteğinle işte bunu başardık diyebileceğiniz müthiş bir başarı hikayeniz oluyor. Stratejik hamlelerden bir diğeri ne? Sponsorluk. Bu bir şirketle aranızdaki tam bir kazan-kazan durumu aslında. Onlar marka bilinirliği ve pozitif bir itibar kazanıyor, siz de projenizi hayata geçirmek için o kritik finansal desteği buluyorsunuz. Ancak burada kocaman bir ama var. Çok önemli bir uyarı. Her sponsorluk teklifi iyi bir teklif demek değildir. Bu söz çok kritik. Etik anlayışınızdan asla taviz vermeyin. İşbirliği yapacağınız şirketin değerleri, kamuoyundaki itibarı sizin savunduğunuz değerlerle örtüşmek zorunda. Unutmayın, yanlış bir işbirliği sırf para için kendi inandırıcılığınızı ve savunduğunuz her şeyi riske atmak demektir. Ve şimdi tüm bu stratejilerden sonra konuyu tekrar en başa, yani her şeyin merkezindeki o asıl güce geri getiriyoruz. En değerli varlığınıza, insanlara. Çünkü kaynak geliştirmek sadece dışarıdan destek bulmak değil. Bazen en büyük kaynak tam yanınızda duruyordur, yani diğer S T K'lar. Sektör içinde rekabet yerine işbirliğini seçtiğinizde kaynakları birleştirirsiniz, tecrübelerden faydalanırsınız ve en önemlisi bir bütün olarak çok daha güçlü hale gelirsiniz. Ve son olarak belki de en paha biçilmez hazineniz, gönüllüler. Lütfen onlara asla ücretsiz iş gücü gözüyle bakmayın, bu yapılabilecek en büyük hata. Gönüllüler sizin misyonunuzun sahadaki elçileridir, toplumla aranızdaki en samimi köprüdür, organizasyonunuzun atan kalbidir. Onlar en değerli stratejik kaynağınızdır. Özetle, bütün bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en temel ders aslında bu. Kaynak geliştirme dediğimiz şey sadece para toplamak değildir. Bu, insanlarla ve kurumlarla güvene dayalı, şeffaf ve uzun soluklu ilişkiler kurma sanatıdır. Ve unutmayın, bu sanatı icra ederken attığınız her adım aslında savunduğunuz misyonun ta kendisidir.